Merhabalar hanımlar, Aysun Oya Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugünkü modelim tek sırada giden kibarcık bir model. Şöyle göstereyim. Ben biraz modelini çıkarttım. Tek renk yazmalara da güzel olacağından eminim hanımlar. Modelin başlangıç şeklini göstermek için hemen şuradan başlıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Hemen bir tane tığ battısından başlayıp hemen anlatacağım hanımlar. İpimi tığıma sabitledikten sonra bir iki kere ipimi tığıma doladım. Alt zincir alt zincirlerini iki çektim hanımlar. Hemen ipimi tığıma sabitledim. Herhangi bir tığ battısından battım. Bir bir iki tane doladım. Hemen bu battım. Bir iki üç ve dört kere de çıktım. Hemen bir tane zincir çektim araya. Bir iki tane doladım. Aynı tığ battısına battım. bir iki üç dört beş tane zincirimi çektim. İkisinin iki çubuğun ortasına battım. Bir tane zincirimi çektim. bir iki bir iki üç dört kere de çıktım. Başlangıç şekli böyle hanımlar. Hemen burayı söküp modelime kaldığım yerden devam edeceğim.
Evet hanımlar, gerçekten şık bir model. Çok da kibar. Bazı müşterilerim o kadar ince istiyor ki hanımlar. Bu şekilde istiyorlar. Zarif, kibar, boncuksuz isteyen var. Hemen iki tane ipimi tığıma doladım. bir, iki, üç tane tığ battısını atladım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. bir, iki, üç, dört kere de çıktım. Bir tane zincir çektim. iki kere tekrar doladım. iki, üç ve dördüncü, dört kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İkisinin ortasına battım, kapattım. Bir tane pipirik yaptım. Bir tane zincirimi çektim. İki tane daha doladım tığıma. Aynı yere batıp dört kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Tersini döndürdüm. Hemen şuradan örümceğimin yanından batıp kapattım. Tekrar döndüm. Yapmış olduğumuz yuvanın içine battım. İki tane zincir çekip sekiz tane dolduracağım buraya hanımlar. sekiz tane doldurdum. Hemen şuradaki çubuğumun içine batıp kapattım. Örümceğimi çektim. Varla yok arası bir örümcek çekiyoruz hanımlar. Küçücük, hemen kapatıp şu şekilde tekrar ipimi doladım. İki kere bir, iki, üç ve dörtte çıktım. Bir tane zincirimi çektim. İki kere doladım. Aynı dibine batıp dört kere de çıktım. Beş tane zincirimi çekip hemen ortasına battım. Bir tane zincirimi çektim, iki kere doladım.
dört kere de çıktım. sekiz zincirimi çektim. Şu örümceğimin yanında hemen örümceğimin yanındaki orada bir yuva oluşuyor hanımlar. Oraya battım. Hemen ters döndüm. Zincirin içine bir tane sık iğne yapıp kapattım. Tekrar buraya sekiz tane dolduracağım. sekiz tanemi doldurdum. Hemen burayı kapattım, sabitledim. Küçük bir zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört tane atladım. Aynı şekilde devam ediyoruz. sekiz tane yapıp dönüp hemen örümceğin yanına batıp kapattım. Hemen iki zincirle devam ediyoruz. Hemen küçük örümceğimi yapıp bir, iki, üç, dört taneye atladım. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Örümcekleri gördüğünüz gibi çok küçük hanımlar aradaki. Şöyle göstereyim.
Hanımlar, benim bu yazmam renkli olduğu için renkli yazmalarda da çok güzel duruyor. Desenli yazmalarda. Ben yine de ip kodumu size söyleyeyim. Altın Başak sekiz yüz yetmiş dört numara. Hanımlar, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirerek diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabım Aysu'nun Oya Dünyası. Oradan da takip ederseniz diğer modellerime oradan da bakabilirsiniz hanımlar. Sayfamdaki modelleri hepsini çekmeye çalışacağım inşallah zamanla. Bu modeli çok hoşuma gittiği için buna öncelik verdim. Hepinize kolay gelsin.